Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememizde bize ulaştırdığınız kaynaklara, e, özellikle Doktor Muhammed Said Ramazan el-Bûtî'nin Fıkhu's-Siyre adlı eserine ve tabii ki yazarın kendisine odaklanıyoruz.
Evet.
Amacımız burada sadece tarihi olayları sıralamak değil biliyorsunuz. Peygamberimizin hayatından damıtılabilecek o pratik hikmetleri, e, bugüne dair ilkeleri sizin için ortaya koymak.
Kesinlikle.
Kaynaklar da zaten bu eserin siyeri, yani Peygamberimizin hayatını öyle kuru bir tarih anlatısı olmaktan çıkarıp yaşayan, hani nefes alan bir rehberliğe dönüştürme çabasında olduğunu belirtiyor.
Aynen öyle. Zaten kavramın kendisi Fıkhu's-Siyre tam da bunu ifade ediyor. Siyer'den, o zengin yaşam öyküsünden fıkıh çıkarmak, yani İslami yaşam ilkelerini, o anlayış derinliğini, pratik hükümleri.
Hı hı.
Kaynaklarınızda da geçtiği gibi El-Bûtî bunu sık sık ibretler ve öğütler başlıkları altında yapıyor. Yani olayın sadece ne olduğunu değil, neden ve nasıl olduğunu, ardındaki hikmeti ve uygulanışını gösteriyor bize.
Peki bu değerli yaklaşımın arkasındaki isim? Doktor El-Bûtî. Nasıl bir alim? Kaynaklar epey çok yönlü bir kişilik çiziyor. Arapça, Türkçe, Farsça, Batı dilleri.
Evet, evet, dillere hakimiyeti var.
Uluslararası konferanslar, farklı eserler, tevsih serisi gibi. Belli ki entelektüel olarak geniş bir alana yayılıyor.
Kesinlikle. Kaynak metinlere baktığımızda El-Bûtî'nin temel motivasyonlarından biri, İslam'ı özellikle materyalist ya da işte batı merkezli biraz indirgemeci yorumlara karşı savunmak. Mesajın otantikliğini korumak.
Anlıyorum.
Özellikle de Peygamberimizin hayatını sadece bir deha, liderlik gibi hani seküler kavramlarla açıklamaya çalışan yaklaşımları eleştiriyor.
Yani mucizevi boyutu göz ardı edenleri mi?
Tam olarak İsra ve Miraç gibi olayları veya Bedir, Handek'teki o ilahi yardımı rasyonalize etmeye, hatta görmezden gelmeye çalışanları. Kaynaklarda Hüseyin Heykel gibi isimler, bazı batılı metotlar örnek veriliyor bu konuda. El-Bûtî için vahiy ve ilahi destek siyerin tam merkezinde.
Bu çok net bir duruş gerçekten. Peki o zaman Fıkhu's-Siyre dediğimizde sıradan bir peygamber tarihi anlatısından farkı tam olarak ne oluyor? Bize ne katıyor?
Temel fark yaklaşımda, yani odakta. Fıkhu's-Siyre sadece olayları kronolojik olarak vermiyor. Her bir olayın ardındaki o Kur'ani prensipleri, fıkhi incelikleri, Peygamberimizin bunları hayata nasıl geçirdiğini alimlerin analizleriyle birleştiriyor.
Hmm.
Mesela bir savaş anlatılırken sadece strateji konuşulmuyor, savaş hukukunun nasıl işlediği, esirlere muamelenin ardındaki ilkeler, yani fıkhi boyutlar da işin içine giriyor.
Yani sadece bir tarih fotoğrafı değil.
Aynen, o fotoğraftan çıkarılacak evrensel ilkeleri Ve bir yöntemi sunuyor size.
Çok daha derinlikli bir bakış açısıymış. Peki kitaptan birkaç kilit temaya değinelim mi? Mesela mucizeler konusu. Bu metotla nasıl ele alınıyor?
Şöyle ki, El-Bûtî, peygamberliği sadece olağanüstü bir beşeri yeteneğe indirgeyen yorumlara karşı çıkıyor dedik ya. Mucizelerin, İsra ve Miraç gibi ya da savaşlardaki ilahi yardımlar gibi peygamberlik misyonunun ayrılmaz bir parçası olduğunu vurguluyor.
Evet.
Fıkhu's-Siyer'e bakışıyla bu olaylar sadece böyle şaşırtıcı hadiseler değil, aynı zamanda Allah'ın iradesinin, desteğinin bir tecellisi olarak okunuyor. Ve buradan tevhid, tevekkül gibi temel inanç esaslarına dair dersler çıkarılıyor. Yani mucize sadece geçmişte kalmış bir olay olmaktan çıkıp imanın sürekliliğine dair bir kanıt haline geliyor adeta.
Anlıyorum. Peki ya cihat konusu? Sıkça gündeme gelen bir konu. Kaynaklar eserde önemli bir yer tuttuğunu belirtiyor.
Evet, tutuyor. Kitap bu konuyu Mekke dönemindeki o sabır ve zulme direnişten başlıyor. Hani Habeşistan'a hicret, hüzün yılı gibi zor zamanlar.
Hı hı.
Sonra Medine'deki savunma savaşları, Bedir, Uhud, Hendek ve İslam davetinin yayılma sürecindeki daha aktif aşamalar, hükümdarlara gönderilen mektuplar, Mute, Tebük seferleri gibi. Bütün bu farklı evreleriyle ele alıyor.
Farklı aşamalar yani.
Aynen. Kaynaklarda belirtildiği gibi El-Bûtî, cihadın sadece savunmayla sınırlı olmadığı görüşünü savunuyor. Fıkhu's-Siyre metoduyla bu farklı aşamalar incelendiğinde her dönemin kendi koşullarına uygun fıkhi prensipler ve stratejiler ortaya çıkıyor. Bu da konunun öyle tek boyutlu anlaşılmasının önüne geçiyor tabii.
Toplum inşası da sanırım kritik bir başlık. Özellikle Medine dönemi bağlamında.
Kesinlikle. Medine'ye hicret sonrası atılan o adımlar, Mescid-i Nebevi'nin inşası ki sadece bir ibadet yeri değil, tam bir merkez aslında.
Evet, bir merkez.
Sonra muhacirler ve ensar arasında kurulan o eşsiz sosyal dayanışma ağı, yani kardeşlik projesi, muahat ve tabii farklı inanç gruplarıyla yapılan Medine vesikası, yani sahife. Bunlar fıkıh-ı sire açısından sadece tarihi olaylar değil.
Değil, evet.
Her biri adalet, kardeşlik, çoğulculuk gibi İslami değerlerin toplumsal ve siyasi yapıda nasıl ete kemiğe büründüğünün, yani fıkhın sosyal boyutunun canlı örnekleri olarak analiz ediliyor. Mesela sahife, farklılıklarla bir arada yaşamanın hukuki çerçevesine dair zamana aşırı ilkeler sunuyor bize.
Çok etkileyici.
Bir de kaynaklarda belirtilen önemli bir nokta daha var. Eserin Hulefai Raşidin yani dört halife dönemini özetleyen bir bölüm içermesi.
Bu da önemli.
Neden önemli?
Çünkü Peygamberimizin kurduğu modelin ve o ilahi düzenin uygulamasının ondan sonra nasıl devam ettiğini gösteriyor. Yani siyerden çıkarılan fıkhın sadece peygamber dönemiyle sınırlı kalmadığını, bir sistem ve süreklilik arz ettiğini vurgulamış oluyor.
Anladım. Peki, tüm bu yaklaşım, yani Fıkhu's-Siyre metodu, sizin için, yani bilgiye derinlemesine ve e, uygulanabilir bir şekilde ulaşmak isteyen biri olarak neden önemli? Ne ifade ediyor?
Şundan dolayı önemli, bu yöntem size sadece geçmişte ne olduğunu anlatmakla kalmıyor, aynı zamanda o geçmişten bugüne ve geleceğe dair eyleme geçirilebilir bir bilgelik, bir anlayış sunuyor. Yani bu bilgi bombardımanı çağında olayların ardındaki temel prensipleri, değerleri Peygamberimizin hayatı üzerinden kavramanıza yardımcı oluyor.
Hı hı.
Böylece daha sağlam bir muhakeme, bir duruş geliştirmenize olanak tanıyor. Sadece ne oldu sorusunun değil, peki bundan ne ders çıkarabiliriz sorusunun peşine düşüyor aslında.
Çok değerli bir bakış açısı. Son olarak kaynaklarınızda El-Bûtî'nin hem körü körüne taklidi eleştirdiği hem de işte bazı batılı yazarların, Gibb gibi isimler de geçiyor sanırım, kaynakları bağlamından kopararak yanlış sunabildiğine dikkat çektiği belirtiliyor.
Evet, bu eleştirileri de var.
Belki üzerinde düşüneceğiniz son bir nokta şu olabilir, Siyer'den fıkıh çıkarma yöntemini anlamak, yani bu metodolojiyi kavramak, günümüzdeki farklı İslami tarih yorumlarını veya çeşitli uygulama iddialarını daha eleştirel, daha bilinçli bir gözle değerlendirmenize nasıl yardımcı olabilir? Hani yüzeysel anlatıların ötesine geçip o temel prensipleri kavramanıza nasıl bir katkı sunar? Belki bu metodu veya Doktor El-Bûtî'nin eserini daha derinlemesine incelemek, kendi yolculuğunuzda size ilginç kapılar açabilir.